Evet sevgili izleyiciler. Bak arkadaşlar ben yüzümü göstermekle alakalı iki tane video yükledim. Birincisinde Brock açmıştım ama video nedense bir başarısız oldu ve gerçekleştiremedi. Diğeri de başarısız oldu. Ama şimdi yapacağımız diğer şey var. En sevdiğim YouTuber'ı izleyeceğiz. O videoyu ben silmek zorunda kaldım. Şimdi size en popülerden, bana göre en popüler olan videoyu izleyeceğiz. La. Bu ara bizim zamanlarımızda daha bu video çıkmadan önce bu birinci, bu ikinciydi. Ama şimdi boş ders 22 milyon, 27,5 milyon izlenmiş lan. Ama biz uzaktan eğitimin eğlencesini izleyeceğiz. Bu ara çarşamba günü İstanbul'a gidiyorum. İnşallah virüse yakalanmam. Maymun çiçeği diye virüs çıktı. Ama ben o halden bile video yapmaya çalışacağım.
Ha?
Ama bana bir şey olursa ne mi diyecek? Şey olacak. Şşş. Olan şeyler. Virüse yakalanırsam, durumu kötüleşirse ablamdan şey isterim ya da ailemden birine. Ne olursun son videomda benimle alakalı üzücü bir haber verin diyeceğim. Şimdi devam ki
3, 2, 1.
2, 1.
Ay kalbime iniyordu valla.
Hocam kalbe indiyse iyi. Ama aşağı tarafa gittiyse paçadan akıyordur valla.
Lan yanlış oldu. Yanlış oldu.
Neredesiniz siz he? 20 dakikadır burada sizi bekliyorum.
Hocam ders saati 9:20 yazmışsınız.
9:20 yazmış.
Herkese mesaj attım, okumadınız mı?
Nereye attınız hocam? Mesaj falan yok.
Nasıl yok ya? Facebook'tan özel ilettim herkese.
Facebook mu? Facebook en son benim nenem kullanıyordu. O da rahmetli oldu.
O da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Ömer sen uyuyor mu?
Lan portakal kafa. Uyuduysan nasıl girdin derse Totoş? Bizi mi kandırıyor?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Al ulan o zaman.
Neyse, sesini 5 dakika kapatıyorum. Bu da sana ceza olsun.
Hocam dur.
Sen de ister misin Tiki?
Yok hocam, ben dersi dinleyeceğim.
Ömer kuzenini ara, derse gelsin.
Bu arada Tiki şey diyor konuşuyor.
Tamam öğretmenim.
Bu arada Tiki şey diyor konuşuyor. Bu da FNF'nin editlenmiş ve hali, o yüzden altta yazanları siz geç kalmayın diye ben hızlıca okuyacağım.
Günaydın öğretmenim.
Çekil!
Söyle.
Tost yap da ye oğlum, acıktım ya. Aa sen dersizdin değil mi lan? Pardon hocam.
DS yürü kendi masana, açıyorum sesini.
Günaydın öğretmenim.
Hocam! Hocam!
Ne var DS, ne var?
Hocam, hele varsa bir çay bardağı toz şekerinizi alabilir miyim?
Oğlum bardağı ekrandan mı vereceksin? Nasıl vereyim şekeri?
Siz vereceğim derseniz ben gelirim, sıkıntı yok.
Dersin ortasında şeker istemeye utanmıyor musun sen ha?
Az önce şekeri nasıl vereceğim dediniz. Yoksa yok deyin. Allah Allah.
Günaydın öğretmenim.
Oo, bizim peynir tenekesi de uyanmış kahvaltı ediyor.
Kusura bakmayın öğretmenim. Kahvaltı edememiştim de.
Kusur mu? Ulan resmen masanı Osmanlı kahvaltısı kurmuşsun geveş malina.
Günaydın öğretmenim.
Ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun?
Neyse!
Lan sessiz ol oğlum ya.
He!
İnşallah mikrofonun kısılır.
Yürütüyor beni, önüm beni vurma ya, video çekiyorum. Tamam ya, bir daha gelmem.
Amin!
Bir daha sesi yüksek çıkan olursa dersten atacağım, haberiniz olsun.
Atacağınız mı?
Pekala çocuklar, artık dersimize başlayalım. Bir saniye çocuklar, tebeşirleri alıp geliyorum.
Sarp bak yeni mikrofon aldım. Hem de kablosuz. Vay canına, kaç paraya aldın?
Enayi onlar çok pahalı. <laughs>
Hayır hiç de bile ucuz aldık.
Lan sen daha 100'den fazla saymayı bile bilmiyorsun. Ne kadar olduğunu nereden bileceksin?
Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Ya benim sesim öyle Çıkmıyor bir kere.
Senin sesini çıkartan bir varlık var, o da at sine.
Geldim çocuklar. Siz de defterlerinizi çıkarın bakalım.
Öğretmenim tuvalete gidip gelsem olur mu?
Oho! Bu da okulda ayrı sıçıyor, evde ayrı sıçıyor.
Sus DS. Sadece küçük tuvaletim geldi.
Sus DS mi? Yaktım oğlum seni, bekle.
Tamam Ömer. Biz seni bekleriz. Sen git gel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Bırak be oğlum sürsün. Ne güzel işte ders kaynıyor be ya.
Neyse ben yazmaya başlayayım. O zamana kadar Ömer gelir zaten.
Lan! Hanginiz saldı lan, çabuk söylesin. Artık nasıl saldıysa mikrofondan yankılandı arkadaş.
Ne? Lan ben
Salak kablosuz mikrofonla.
Ömer mikrofonunu kapat.
Ömer'in motorunu.
Sarp öğretmene desene Ömer ekmek almaya gitmiş diye.
Allah'tan sadece kablosuz almış. Biraz daha pahalısı nasıl kokusu bile de gerek.
Ömer herkes seni duyuyor. Ne? Özür dilerim öğretmenim. Annem ekmek almamı söyledi de.
Tamam önemli değil. Biz dersimize dönelim.
Ömer oğlum tam bitirmediysen git devam et. Biz kulaklarımızı tıkarız.
Ya mikrofonu muhabbet kuşumun oraya koymuştum ben.
Lan o daha kötü. Artık hayvan senin sıçtığını kaç kere duyduysa sıçma sesini ezberlemiş. <laughs>
Ya öğretmenim ben dersten çıkıyorum.
6. dakikaya geçmiş. Bizim için ise 8.
Ömer gel buraya. Biz bir şey duymadık.
dakika.
Artık derse dönüyoruz. Bundan sonra başka ses duyarsam direkt dersten atarım. Yok yazarım, tamam mı?
Hocam Ömer'in sıçma sesi de dahil mi?
Evet dahil. Şimdi bu soruyu herkes defterine yazsın, bekliyorum.
Ne diyeceğim DS? Çabuk söyle.
Hocam bu şekilde konuşsam sorun olur mu?
Olmaz, sen defterine yaz şunu.
Peki şimdi.
Hı? Kim açtı lan onu? Ne güzel kestiriyordum valla. Başlarım çarkınıza ha. Evet, bu bakışı nerede görsem tanırım. Tutmadı deme Tiki.
Şimdi bittiniz.
Hocam vallahi biz yapmadık ya.
Kim yaptı o zaman he?
Ömer'in sıçması bitti diye belki sülalesi davul zurna tutmuştur hocam.
Yo, ben tuvalette değildim ki.
Hii! Hocam Ömer tuvaletten çıkmış.
Ne?
Oh be, sonunda ders dinleyebiliriz öğretmenim.
Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla Tiki'yi seslendirmeyi unutmuşum.
Evet. Bence de öğretmenim.
Direkt özür dilerim. Ben orada şey söylemeye gittim.
Pekala çocuklar, artık rahat bir şekilde ders dinleyebilirsiniz.
Bir daha ses çıkartmayın lan.
Önce bunları herkes defterine geçirdi mi?
Yani dostlar bu odaya olduğum odaya geçmeyin, video çekiyorum, ağzınızı ederim böyle.
İki kişi kaldı hocam.
Ne? Nereden geldi o ses?
Allah.
Sürpriz.
Sürpriz.
Ne?
Asıl öyle değil böyle.
Evet, geri geldi. Bize buradan hiçbir şey yapamazsın DS.
Hele sen önce bunu bir izle de görek.
İyi, ne var bunda? Araba ilerliyor. Saat ne oldu? Hı? Daha demin sabahtı, nasıl geç oldu ya? Aa!
Hocam benim bol.
Feriha bak anamlar sana ne demiş.
Oha.
Ben Feriha'yı hiç sevmiyorum. Çünkü onu tuvalette doğurdum. Ah, ah.
Hocam kolum koptu bir yerde.
<laughs>
Hocam benim kol koptu bir yerde.
Uzaktan eğitime bayılıyorum. Oğlum sabah sabah kim geldi?
Şu an yeni shortslarla alakalı ben şey yapıyorum. Video bittiğinde ise hepinize görüşürüz diyeceğim zaten. Oha. Allah elim.
Hı?
Elim kesildi ya.
Aynen aynen. Ben de geri zekalıyım, bu şakaya kanacağım birader.
Ne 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 ne. Ya burada yok mu? Ya ne güzel reklam yapacaktım. Ya bu reklamı da yapamadık. Hepinize görüşürüz sevgili izleyiciler. Bu tarz videoların gelmesi için diğer tarafta benim videolarımı sürekli direkt görmek için şey yapmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Ama abone olmasanız da olur yani. Benim amacım beni izleyenleri görüp yorum yapanları görüp oğla çok iyi yorumlar geliyor diye mutlu olmak.